Evet, Silivri'mize dönüyoruz. Evet, karşı Erseven sitesi. Zamanında Silivri'nin yazlık evleriymiş hep.
Renault'un yanı değil mi sizinki?
Evet.
Evet.
Ben onun sol tarafındaki.
Şuradan tabelayı çekebilirsin bak.
Hangisi?
Edirne Silivri.
Hmm. Evet, buradan da İstanbul tabelası. Evet. Vallahi güzel bir yer.
Şu evler işte bak, bu evler çok güzel.
Şimdi tabii ben dışarıda. Evet, bunu işte bunu gösterdi Mehmet
Evet.
Bu evler çok güzel, evet.
Ali Bey. Bunu gösterdi.
Onlara niyetimiz vardı.
İlle buradan alın diyor. Nasıl alalım diyoruz. Bizim paramız yok. Yok, yok. Siz Adana mısınız vardır diyor.
Hallederiz diyor, bilmem ne diyor.
İyi, öyle bilsin.
Bir de böyle hani işte Sabancı kiramızı veriyor falan fıstık ya Necip.
Hmm. Tabii.
Daha bir şey gidiyor.
Şimdi çocukları mı alacağız?
Yanındaki yanındaki adam
Yok, eve gideceğiz. Ee, kızı alacağız.
E tamam, hadi şu eve girmeden alalım kızı da gelelim.
Sezen Bey'in adı. Ha, öyle yapacağız zaten.
ekmeğimizi alırız değil mi?
Alırız buradan
Bak bu
Evet.
ekmeğimizi.
pastanemiz yeni açıldı.
Şurasıydı Naitlerin evi.
Evet. Evet, Engin Apartmanı. Yazın e, çok kalabalık Necip. E, gerçi biz e, kışı çok tenha olduğu için yazın öyle kalabalık görmek hoşumuza gidiyor. Fakat Silivri kaldırmıyor o kadar yükü. Çok kalabalık oluyor çünkü.
Kaldırmıyor değil mi? Altyapı da müsait değil, üstü de müsait değil bu işin.
Evet. Tamamen bir ay susuz kaldık.
Oo, şeyden dolayı değil mi?
Necip, yazlıkçıların gelmesiyle düşün.
Her yaz oluyor muymuş bu hikaye?
Evet.
Ama yok, bu yaz yaptılar işte.
Bu yaz biraz daha e, ama tam bitmedi daha o işlemler.
Yapıldı, yeni boru yapıldı. Biter, yaza kadar biter canım. Ya buranın yazı bir ay zaten ya. Doğru dürüst gelsin.
Bir ay ama işte
İşte suyu böyle helak ediyorlar. Bak yine bir yer patlamış.
patlamış. Ben salata malzemesi alayım ben.
Mehmet Ali Bey orada.
Yok.
Değil mi?
E,
Mehmet Ali Bey yok, burada yok.
Hmm. Ona benzetir gibi oldum. Bu kim? Merhaba.
Sen bin bin bakayım.
Merhaba. Aa, Senem'in saçı kesilmiş. Niye Senem?
Amcası bu Sinan oldu.
Yok, güzel olmuş, güzel. Daha güzel olmuş babası. Senemcim merhaba.
Merhaba.
Hani öpmüyor musun amca elini? Gene tersten öpüyor bak. Gene tersten öpüyor.
Tersten mi?
Alından sonra dudağı. Nasıl gidiyor Senemcim okul? Be, iyi gitmiyor mu?
İyi gidiyor. İyi gidiyor.
Ha, e, bak o gün ağladın diye geri geldim ben. Hani Ayfer teyzenden gelmiştik ya. İyi ettin mi?
Evet.
Hı?
Nahit Bey dön bakayım şöyle bir izahat ver şöyle Silivri ile ilgili.
Nasıl izahat vereyim? Burası işte bir çarşısı.
Merkezi noktası mı burası?
Bura merkezi yer, çarşı. Şura Yapı Kredi Bankası. Şu senin Aygaz yazan yer işte bizim Osman Bey'in kardeşinin. Sezen Elektrik yazıyor. Sen oraya mı baktın? Ben sana dedim ki postanenin karşısı. Bak.
İşte postanenin karşısında ama o...
Aygaz bak, görüyor musun? Aygaz yazıyor.
Aa, oradaki aygazı da gördüm ben.
Türk ama ben sana demeliydim. Türk Ticaret Bankası'nın bitişiği deseydi.
Bitişiği deseydin tabii o zaman ona giderdim. Bu Yapı Kredi'nin bitişiği gibi oldu.
Siz üçte gitmişsiniz.
Öyle mi?
Evet.
Sen haberleri aldın o zaman.
Evet, Şerif abi verdi.
Hmm, sahilden gidiyor.
Ve
Ne biçim soğukmuş çıkmış yahu.
Evet Senemciğim konuş. Bu sesli makinedir.
Sen evi değişmiş buldun mu Necip?
Çok güzel, saçları çok güzel olmuş Necla.
Ya.
Bence.
Aha, evet rahat oldu çünkü ben sabah erkenden çıkıyorum. O da tarayamıyor, pek öremiyor tabii küçük daha.
abi geçsene baba önden bir bakayım şunları.
Kime senin falan?
Burak ne zaman çıkıyor?
Bırak altı buçuk gibi, yedi gibi belli olmuyor.
Yedide.
Burak gelir o kendi kendine. Burak bu ha Burak buranın e, kalecisi ha. Şeyin Silivri Spor'un.
Şey, Silivri Spor'un kalecisi.
Oldu mu, olacak mı?
Oldu.
Genç yani oynuyor mu kümede?
Gençlerin ya çağırıyorlar ısrar bilmem ne dedim, yok ya dedim. O, o gittik şey alındı.
Ya olan sakatlanacak Necip. Yağmur, çamur, kar oynuyorlar.
Bilmem formalar, <laughs> ayakkabılar.
Şöyle ödüm kopuyor, olan hasta olacak. Bir iki hasta oldu zaten. Çamurun içinde, karın içinde top oynuyorlar.
İstikbal varsa bırakın kabiliyetini.
Ya boş.
Görün.
E ya o da pek.
Ben ben nasıl çıldırdım.
Hiç. Evet, sahilimiz, heykelimiz. Atatürk'ün
Baktım ama yok.
Neye bakıyorsun Nihat'cığım?
Bakıyorum işte.
ön kapılar.
Bak açık.
Horoz mu?
Barı marı yok. Bir horoz kapanıyor.
Oroz'un oradan geçtik mi?
Geçiyoruz işte, az kaldı.
Ha işte bak Horoz Hüseyin.
Bak tabelası var Horoz Hüseyin.
Hı.
Horoz Hüseyin.
Aa, burası çok büyük hatıraydı bizim.
Ramazan dolayısıyla kapalıyız. <laughs>
Ama diğerleri açık. Hepsi açık.
Evet.
Açmayan yok.
Arkadaş şöyle.
Ne yaptın Necla?
Nahit pastaneye uğradım. İşte bir sebzeciden şunları aldım. Savaşa gittim, pirinç unu falan aldım.
Burası nere?
Buradan arabayı koyuyorum.
Bura bizim evin sahile gidiyor işte.
İnönü Caddesi, bu da sahil yolu.
Ha, sahilden gezdireceksin.
Evet.
Sağ olasın.
Sahilin oraya park ediyoruz zaten arabayı.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet.
Öne bir koyduk da ne çok tehlikeli ön.
Evet, çarpmışlardı. Biliyorum, duydum.
Evet.
Çiziyorlar falan ama arkada her emniyetli. Fırtınadan da çatıdan habire bir şeyler uçuyor. O kadar büyük.
Kilometre. Aa, Mehmet Ali amca.
Ha, Mehmet Ali Bey.
<laughs> Nasıl seviniyorum.
Aa, Mehmet Ali amca.
Hala devam.
Böyle çekiliyor. Devam.
Evet.
Abi seni arıyordu Şerif.
Buldu.
Buldu mu?
Buldu, gittim, işi hallettim, geldim.
Tamam abi.
Ekmeği yoksa vereyim.
Oldu.
Sağ olun, alırız şimdi.
Oradan alacaksınız.
He.
Alırız tabii.
Peki, teşekkürler.
Hadi hoşça kal.
Metehan, Metehan'a selam.
Size de.
O mu yok ya?
<laughs> Orada bak el sallıyor, gördüm. <laughs>
Aa bak evi de al evi. Madem aldın her tarafı.
Aha. Evi işte ha.
Merhaba.
Ha, tamam. <laughs>
Evet.
Nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. İyiler, sağ olun. Yok.
Yok, oruçla arası iyi değil.
Aa, o bizi tut.
İyi değil. <laughs>
Allah kabul etsin sizinkini.
Hadi gözün aydın, bak kim gelmiş. Ha?
Kaynım.
Kaynı, evet. Nail Bey'in kardeşi. Abisi.
Merhaba.
Abisi.
Abisi.
Hava çok kötü ama ha.
Efendim bir dakikanızı rica edeyim Nait'ciğim.
Bu onun çantası mı?
Evet. Bu kaçıncı kattı sizin ev?
Kendi mi geldi? Ne bir, iki, en üstten bir
Bizim dördüncü kat.
Şu çamaşırın altı değil mi?
aşağı.
Evet.
Çamaşırın altı, evet.
Yarım gözüküyor.
Evet, Silivri kıyıları. Karşı yaka ne Duran? Şey, ne?
Karşı işte bu klasis olan yer. Klasis.
Klasis olan yer mi?
Hani uç var ya ora.
Hmm, tamam. Hadi Senemciğim gel bakayım.
Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Hadi. Hadi donduk.